Bakara yüz seksen Kırık Meal. Kütibe yazıldı, yani farz kılındı. Kim üzerine? Aleykum sizin üzerinize. Ne zaman? İzâ hazara hazır olduğu zaman kime? Ehadekumu sizin birinize ne? El mevtu ölüm, yani ölüm sebepleri hazır olduğunda ve ölümün nişanları zuhur ettiğinde demektir. Zira ölümün kendi hazır olduğunda gelip çattığında kimsenin vasiyete gücü yoktur. Ne vakit? İn taraka terk edecekse, bırakacaksa neyi? Hayran bir malı, az olsun çok olsun. Ne farz kılındı? El vasiyetü vasiyet, yani vasiyette bulunması kime? Lil valideyni baba anaya, daha vel akrabine varisi olsun olmasın en yakınlarına, neyle? Bil ma'rufi maruf ile, yani şeriatın kabul ettiği adaletle. Hakkan bu vasiyet hak olmakla hak oldu. Yani vacip oldu kimler üzerine? Alel muttakin sakınıcılar üzerine, takva sahipleri üzerine, yani şirkten sakınanlara veya malını ziyan etmekten ve yakınlarını mahrum etmekten sakınanlara. Kütibe aleykum izâ hazara ahadakumul mevtu in taraka hayran el vasiyyetu lil valideyni vel akrabine bil ma'rufi hakkan alel muttakin. Sizden birinize ölüm hazır olduğu gelip çattığı zaman eğer bir mal bırakacaksa anaya, babaya ve yakın akrabaya maruf bir şekilde zenginini fakirine tercih etmeksizin ve üçte bir miktarını geçmeksizin adilane bir surette vasiyet etmesi takva sahiplerinin üzerine, takva sahipleri üzerine bir hak olarak farz kılınmıştır.